Dörtgen çeşitlerinden eşkenar dörtgenin özelliklerini inceliyoruz. Eşkenar dörtgen aslında bir karenin açılarının bozulmuş hali olarak düşünebiliriz. Yani bir kare çerçeveyi hayal edin. Kare çerçevemizin duvardan düştüğünü, içindeki camın kırıldığını düşünecek olursak eğer ve buradaki açılarının da artık doksan derece değil de bozularak dar ve geniş açı oluşacak şekilde çerçevenin, çıtaların birbirini tuttuğunu düşünecek olursanız aslında oluşan şey bir eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgen diğer dörtgenlerdeki gibi birçok ortak özelliğe sahip maddelerini söyleyecek olursak dört köşesi vardır, dört kenarı vardır. Bütün kenar uzunlukları eşittir. Kare ile ortak bir özellik. Karşılıklı kenarları paraleldir. Karşılıklı açılarının ölçüleri eşittir. Yani paralel kenar için geçerli olan kural burada da geçerli. Buradaki açı örneğin geniş açı yüz yirmi derece ise buradaki açı da geniş açı ve yüz yirmi derecedir. Buradaki açımız altmış derece dar açı, buradaki açı da altmış derece dar açıdır. Veya buradaki açımız mesela yüz elli derece ise burası da yüz elli derecedir. Karşılıklı iki geniş açı eşit ölçülerde. Buradaki açımız eğer otuz derece ise dar açı, bu açının ölçüsü de yine otuz derecedir. Ölçüler eşittir. Tabi bu komşu ardışık olan açıların ölçüleri de toplamda yüz seksen derece yapıyor. Bu da paralel kenar için ortak bir özellik. Eşkenar dörtgenle aynı ikisinde de bulunan ortak bir özellik. Açılarının ölçülerini ardışık yani komşu olan iki açıyı topladığımızda ölçüler toplamı yüz seksen derecedir. Mesela A ile D açısının toplamı yüz seksen derecedir. Ama beraberinde mesela D ile C açısının ölçüleri toplamı da yüz seksen derecedir. Veya C açısıyla B açısının toplamı yüz seksen derecedir. Veya B açısıyla A açısının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Zaten paralel kenarda olduğu gibi eşkenar dörtgende de köşelerdeki açılardan iki tanesi geniş, iki tanesi dardır. Komşu yani ardışık iki açı aldığımızda bir tane geniş, bir tane de dar açı almış oluyoruz. Bu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derece oluyor. Kenarları A, B, B, C, C, D, D, A doğru parçalarından oluşuyor ve bunlar dikkat ederseniz eşit uzunlukta. Burada bir izometrik kağıt görüyoruz. Burada noktalı kağıt görüyoruz. Noktalı kağıtta da çizebiliriz. İzometrik kağıtta da çizebiliriz. Burada kenar uzunlukları eşittir. Köşegenlerimiz A C, B D. Köşegen özellikleri bakımından Paralel kenarla ve diğer dörtgenlerle benzer özellikleri var ama bir farklı durum da söz konusu burada. Köşegenler birbirlerini ortalar. Yani eğer uzunlukları bakımından değerlendirirsek şu köşegenimizin ayırmış olduğu diğer köşegen parçaları bakımından değerlendirirsek buradaki parçayla buradaki parça eşit uzunluktadır. Ama geniş açıları birbirine bağlayan köşegenlerin paralel kenarda daha kısa uzunlukta olduğunu söylemiştik. Burada da geçerli bu kural. Dar açıları birbirine bağlayan köşegen ise daha uzun olduğunu görüyoruz. Yani bu parça şu parçayla eşittir. Bu ikisi birbirlerine eşit. Bu da kendi arasında eşittir. Yani D B doğru parçası daha kısa, daha küçük bir köşegen. C A doğru parçası daha uzun bir köşegen oluşturuyor. Diğer bir özellik, burada dikkat etmemiz gereken şey, köşegen özellikleri bakımından kare ile benzer bir özelliği var eşkenar dörtgenin. Karede de köşegenler birbirlerini dik ortalar demiştik. Yani buradaki açıyı eğer söyleyecek olursak burası dik açıdır. Aynı şekilde buradaki açımız da dik açıdır. Buradaki açılar da yine dik açıdır. Yani eşkenar dörtgende köşegenler hem birbirini ortalar hem de dik olarak keser. Doğal olarak bu iki özelliği bir arada anarak dik ortalar diyebiliriz. Fakat paralel kenarda ortalar diyoruz. Dikdörtgende köşegenler birbirini yine ortalar diyoruz. Karede köşegenler birbirini dik ortalar. Kare için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Karede de köşegenler birbirini ortalar. Aynı zamanda dik ortalar diyoruz. Yani buradaki açımızın doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. Kare ve eşkenar dörtgen, bunlara çok dikkat edelim. Köşegenler birbirini ortalar, köşegenler birbirini dik ortalar. Dikdörtgende ve paralel kenarda köşegenler birbirini sadece ortalar diyoruz. Eşkenar dörtgenle karede hem ortalar hem dik ortalar diyebiliriz. Dik ortalar dediğimizde iki özelliği bir arada vurgulamış oluyoruz. Uygulamalara bakalım. Kağıtta çokgenler çizilmiş. Hepsi de dörtgen çizimleri incelediğimizde. Bu dörtgenlerden eşkenar dörtgen olanlar bize sorulmuş. Hangileri eşkenar dörtgendir diye soruluyor. Eşkenar dörtgen olması için kenar uzunluklarının aynı olması lazım. Hemen bir bakışta anlayabileceğimiz şekilde şu bir kere eşkenar dörtgen değildir. Niçin? Buradaki kenarımız daha uzun, bu kenarımız ise daha kısadır.
Aynı şekilde şuradaki eşkenar dörtgen olmayacağı çizimden anlaşılıyor. Şu kenar uzunluğu biraz daha kısa. Burası bariz bir şekilde daha uzun. Şuradan da anlayabiliriz. Eşkenar dörtgende köşegenleri çizdiğiniz zaman eş, simetrik ikizkenar üçgenler oluşur. Eğer köşegenini çizdiğiniz zaman simetri oluşmuyorsa orada eşkenar dörtgenden bahsedemeyiz. Mesela şu çizimi incelediğimizde bakın şöyle simetrik olduğunu görebilirsiniz. Veya bunu çizdiğimizde bu köşegeni buradan da simetrik olduğunu görebiliriz. Kenar özelliklerine bakarsanız, kenarlarını kontrol ederseniz bu noktalı kağıt üzerindeki noktalar arasındaki uzaklıklar üzerinden takip ederek de bunun bir eşkenar dörtgen olduğunu anlayabiliriz. Aynı şekilde mesela köşegenini çiziyorum. Bakın sağdan sola simetri var. Bu köşegeni çizdiğim zaman da yukarıdan aşağıya aynı şekilde simetri var. Yani burada oluşan ikizkenar üçgenle burada oluşan ikizkenar üçgen simetrik. Ama bunu incelediğimizde bakın burada bir simetriden bahsetmemiz söz konusu değil. Burada daha büyük, burada ise biraz daha küçük bir ikizkenar üçgen oluştu. Bu bir eşkenar dörtgen değildir. O zaman buradaki iki çizimimizi eşkenar dörtgen olarak kabul edebiliriz. Bu çizimleri eşkenar dörtgene tamamlamamız isteniyor. Biraz önce söylediğimiz yöntemi düşünecek olursak bir simetri oluşturacağız. Bakın şu köşegen olsun. Şimdi şurada kaç birim uzaklıkta? Burada iki. O zaman buradan da iki birim uzaklıkta gelir. Buradan çizimimizi tamamlarsak artık bir eşkenar dörtgen çizmiş olduk. İsterseniz buradan köşegenini silebiliriz şuradan. Şimdi buradaki iki kenar verilen çizimi tamamlayalım. Şöyle düşünelim. Bu köşegenini oluşturacak. Bakın bu köşegen olduğu zaman bu noktanın buraya olan uzaklığı bir, iki, üç, dört birim. O zaman biz de buradan dört birim uzağa giderek bir, iki, üç, dört birim uzağa giderek diğer köşeyi bulabiliriz. Bu köşeleri birleştirdiğimizde eşkenar dörtgenimiz ortaya çıktı. Bu çizimde bakın bir birim mesafede, o zaman bir birim uzaklıkta olacak şekilde buradan kenarlarımızı tamamlıyoruz. Bu da diğer eşkenar dörtgenimiz oldu.